Tamamlanana kadar çalış.
Tatil oldu.
Sen de yanına çök.
Böyle bakacaksın falan.
Artık ağırlığı kaldırdık.
Ya siz savaşlarında kamera çekiyoruz biz.
Ağırlığı kaldırdık.
Fark etmişsiniz. Öyle mi abi? Tabii. Evet evet evet.
Bir dakika Fatih çöker misin şimdi?
Bunlar güzel bunlar ya.
Senin bir dakika daha az çökeceksin ondan. Ve de senin üstünde ağırlık olmayacak.
Evet.
Tamam şöyle tutun. Onun gibi şey yapabilirsin. Sen biraz kaldır elini.
Dur fetişe bir şeyler yapalım dur.
Abi ben tam doksan
Gel gel.
Yani şu, şu, şunun gibi bak daha şey
dereceyim değil mi?
doksan derece doksan.
yap.
Ha.
Ben nasılım abi?
Çek ellerini kaldır. Kaldır ellerini.
Şu dizlerim ve vücudum birbirine paralel abi.
Fatih sen doksan kilo olamazsın. Fetiş kaldır ellerini. Al bunu da.
Dur abi en sonunda kafasını.
Getir getir getir.
Ağzına da bir şey de.
Dur abi.
Kımıldama. Bak vakit durur.
Şunu da kafasını ört.
Evet beyler başlayın vurmaya.
Bunun kılıfı yok ya. Dur dur dur.
Dur kafanın arkasına kafanı biraz çek.
Abi gözlüklerim var.
Tamam olur. Dur dur tamam dur bir dakika.
Evet. Dizilin beyler, erkeği taşlıyoruz.
Erkeğe bak. <laughs> Fatih senin kadar çok ceza almayacak çünkü Fatih kurunun yanına gitti.
Vur lan.
Bağırma.
Bakalım kıçı ne zaman yere değerse o zaman tekrar başlayacak.
Versen.
Abi bitmedi mi?
Abi yirmi beş dakika sürdü
Biraz yukarı yukarı.
kırk beş saniye var.
bence.
O! Bir dakika yap yapmayacak mıyım abi ben?
Bak sen iki dakika yapacaksın oğlum.
Ne oğlum?
Tamam bir dakikan kaldı erkek.
O üç dakika. Sen bir dakika az yapacaksın.
Bir dakika sonra bitiyor. Çöküyor.
Yorgan düşmesin, yorgan düşmesin.
Bak sakın çökme. Bak.
Yorgan düşmeyecek.
Tekrar vakit durdu.
Ve erkeğin
Ama
Ben ben.